Uyutmuyor tabii değil mi? Evden çıkmış. Nereye gideceğini haber verecekler birazdan. Miran sen emin misin?
Mecburum aga. Ona gerçekleri anlatmam lazım.
Aga ne olacak bu böyle?
Bilmiyorum. Her şey yolundaydı. Çekip gidecektik buralardan. Oh! Yine bir kabus çöktü üzerimize. Bu seferki nasıl dağılacak bilmiyorum.
Bak bu Şadoğulları'nın yaptıkları hiç hayra alamet değil ha. Onlar çoktan topu tüfeği kapıp gelip kapımıza dayanırlardı. Ve ben onların tek derdinin Reyyan'ı senden ayırmak olduğunu zannetmiyorum. Kesin bir planları var. Var mı planın? Düşündün mü bir şey?
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.